Frenimizi bir daha yapıyorum arkadaşlar. Vitesimi 1'e takıyorum durduğumuz zaman. Tekrar kaldırıyorum. 30'a getiriyorum. Durdu. Ani fren parkurumuz da bu arkadaşlar. Sola sinyalimi yaktım. Vitesi boşalıp tekrar bir alıyorum. Kavrama noktasına getiriyorum. Sol şeridimi kontrol yaparak, aynamı kontrol yaparak yavaştan çıkıyorum. Bir de arkadaşlar şerit değiştirirken ya da şeridimize girerken direksiyonu tam çevirmeyeceğiz. Yavaşça elimiz içinden kaydıracağız. Şerit değiştirirken mutlaka bu çok önemli. Bakın MTSK sınav güzergah alanı yazıyor. Yani biz doğru alandayız. Son parkurumuza gidiyoruz. L parkurumuz. Tekrar frenle yavaşlıyorum. Vitesim 3'te. Debriyaja bastım. Vitesi 2'ye alıyorum, bıraktım freni. Vitesim 2'de olduğu için aracı yavaşça frenliyorum. Bıraktım freni. Arabalar da gidiyor. Evet. Takip mesafemi koruyorum. Çok yaklaşmıyorum. Ayağım frende. Tekrar frene basıyorum. Öndeki araç sola sinyali yaktı, dönüyor. Biz de ilerideki kavşaktan soldan aşağı iniyoruz. Sola sinyalimi yaktım. Önce frenle yavaşlıyorum. Sonra debriyaj. İyice yavaşlıyorum. Yavaşlıyorum. Vitesimi ne yapıyorum? 1'e çekiyorum. Kontrolü asla bırakmıyorum arkadaşlar. Çünkü ayağım frende. Bıraktım freni. Debriyajı yavaşça kaldırıyorum. Sağımı kontrol yaptım. Sağ sinyalimi kaldırdım. Tekrar 2'ye çekip debriyajı yavaşça kaldırıp devam ediyorum. Araçlar durduğu için önce frenle yavaşlıyorum. Sonra debriyaj. Durduğumuz zaman vitesi boşalıp bu şekilde bekliyoruz. Evet arkadaşlar, L parkura geldik. L parkurunda dikkat etmeniz gereken kurallardan bir tanesi de hangi parkura girecekseniz mutlaka direksiyonu rakam yazan almanız. Biz şimdi 3 numara müsait. 3 numarayı ne yapıyoruz? Direksiyonla 3'ü paralel yapıyoruz. Evet, yaptık. 5 numaramızı biz nereye alacaktık? 5'i kapının açma yeri dediğimiz yere paralel bir şekilde bu şekilde aldık arkadaşlar. Güzel. Geriye takıyorum. Direksiyonumu tam sağ yapıyorum. Sağ sol aynalarımı kontrol yaparak geliyorum. Burada arkadaşlar gaz vermiyoruz. Debriyajla kavrama noktasıyla bakın. Kese kese de yapabilirsiniz. Geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz. Dubada 1 yazacak. Yani baştaki dubayla sol aynamızı bu şekilde paralel yapıyorsunuz. Direksiyonu 1,5 sola çevirdiniz.